Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Arora Leader elli motorumuzu bugün an itibariyle satmış bulunmaktayım. Arkadaşımız bu motoru almaya Ankara'dan geldi. Ankara'ya götürecek. Plakamız falan değişiyor. Bakın burada plakamız şu anda yok. Şoförler odasına geldik. Yeni plaka çıkacak. sıfır altı plaka olacak. Motorumuzu hayırlısıyla satmış bulunmaktayız. Motorum zaten sıfır ayarında. Hani bakımları yapılmış, genel kontrolleri yapılmış. İşte rodaj yağı değişmiş, diferansiyel yağı değişmiş, varyatör bakımı yapılmış. Ee, şu ön kafada ıvır zıvır yerler, ayarlamalar yapılmış. Onların hepsini yaptım ben. Şu aynalara uzatma takmıştım. Onlar tamam. Konfor sele var. Sele örtümüz var. Ee, lastikleri Anlas S C üç yüz altmışla değiştirmiştim. Ee, bu şekilde motorumuzda kombinasyon iyiydi arkadaşlar. Sıkıntısız, sorunsuz, çizik dahi olmayan motorumuzu an itibariyle satmış bulunmaktayız. Motorumuz hayırlısıyla Ankara'ya gidecek. Biraz da Ankara'nın havasını alsın bakalım Leader elli. Motorumuzda son durum böyle arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Zaten benim, bakın burada öndeki motor da benim D S yüz yirmi beş. Bir tane motorum var, ona bineceğim. İki motor zaten fazlaydı, gerek yoktu. Ee, bunu da satmış bulunuyoruz. Motorun e, YouTube'da içerik videoları var arkadaşlar. E, orada bayağı bir anlatmaya çalıştım. İşte varyatör bakımıydı, yağ değişimiydi, diferansiyel yağ değişimiydi, ıvır zıvır ayarlamasıydı falan. Parçası bulunmayan bir motor değil. Özellikle varyatör parçaları falan her yerde var. Yalnız kaliteli parçaları alıp takmak gerekiyor bu motora. O ayrımı yapmanız gerekiyor. Yani öyle kalitesiz bir mal alıp da takmayın yani. Motorla alakalı her türlü e, soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu motoru kullandık, test ettik, lastikleri değiştirdik falan. E, güzel bir motordu yani. Sıkıntısı olmayacak bir motordu. Bu şekilde arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.